Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci dersimiz sınıf yönetimine devam ediyoruz. Ne demiştik? Ee, baş öğretmenlik eğitiminde Maarif modelinin içerisinde sınıf yönetimi anlatıldı. Sınıf yönetimini anlatıyoruz. İki videoydu. Birincisinde ilk videoda anlattıklarımız ve ikinci video vardı. Ee, üniversiteden akademisyenlerin anlattığı. Ben de işi şansa bırakmayalım. Maarif modelinde ee, böyle ilavelerimiz olacak demiştik ya, sınıf yönetiminin ikinci videosu. Dört videoda bitireceğim. Ee, ilk videoda ne gördük? Sınıfın yapısal özellikleri, sınıf yönetiminin yaklaşımlarını ve sınıf yönetiminde yapısal özellikleri gördük. Hatırlayın işte tepkisel, önlemsel, gelişimsel, bütünsel yaklaşım, e, geleneksel yaklaşım vardı. Çok boyutluluk, eş zamanlılık, öngörememe, ortak tarih, işte açıklık gibi, çabukluk gibi de yapısal özelliklerimiz vardı. Şimdi burada ne göreceğiz? Sınıf yönetiminin başrol oyuncusu yani öğretmeni göreceğiz. Sınıf yönetiminde öğretmen dediğimiz zaman öğretmenin iki özelliği var. Kişisel özellikleri yani kişilik özelliklerimiz, mesleki özelliklerimiz. Şöyle diyeceğiz. Mesleki özellikleri de üçe ayırıyoruz. Konu alanı bilgisi. Ben buraya Ö A B T diyorum. Ö A B T sınavı. Öğretmenlik meslek bilgisi eski eğitim bilimleri sınavı. Genel kültür, gene, e, genel kültüre de genel kültür, genel yetenek sınavımız vardı ya. Bizim bu K P S S sürecindeki sınavımız e, birazcık değişse de bunlar bizim öğretmenlik meslek bilgisi içerisinde aldığımız, alacağımız, e, taşımamız gereken yeterlilikler. E, akademide de eminim ki yine böyle uygulama dersleri olacak. Teorik derslerin içinde yine eğitim bilimleri dersleri olacak. Çünkü onlarsız olmuyor. Şimdi bir ile başlayalım. Yani öğretmenin kişilik özellikleri. Arkadaşlar ben diyorum ki melek gibi insanlarız. Yani bir kanatlar, kanadımız yok, kanatlarımız eksik. Melek gibi insanlarız. İyiyiz, hoşgörülüyüz, ön yargısız, gelişmeye, değişmeye açığız, ekip çalışması, işbirlikçi öğrenmeyi seviyoruz. Öğrencilere öğretmeyi seviyoruz, rehberlik yapmayı seviyoruz. Kendimizle barışığız, ee, insanı seviyoruz, öğrenciyi seviyoruz. Kendimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Mesleğimize aşığız, bu mesleği çok seviyoruz. Kişilik özelliklerimiz iyi insana dair özellikler. Mesleki özelliklerimiz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda, kanunlarda vardı ya arkadaşlar. Öğretmenlik mesleğinin Üç tane yeterliliği var. Bir, konu alanı bilgisi. Öğretmen her şeyden önce alanına hakim olacak. Türkçe öğretmeni Türkçeyi, matematik öğretmeni matematiği, beden eğitimi neyse beden eğitimi sporu bilmek zorunda. Önce onu bileceğiz. İkincisi öğretmenlik meslek bilgisi. Yani bizim ortak paydamız. Ben hep diyorum ya nokta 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 öğretmeni.
Değil mi? Tarih öğretmeni, coğrafya öğretmeni, fizik öğretmeni, biyoloji öğretmeni böyle diyoruz. İş din kültürü öğretmeni, okul öncesi öğretmeni. Şurası benim alan bilgim ama şu öğretmeni kısmı, öğretmenlik meslek bilgisi kısmı pedagojik formasyon. İşte içinde öğretim yöntem teknikleri, sınıf yönetimi, program geliştirme, gelişim, öğrenme, ölçme, rehberlik, eğitim dersleri ne olacak? Öğretmenlik meslek bilgisi. Ve bir öğretmen dünyada ülkede olup bitenlerden haberdar olacak. Genel kültüre sahip olacak. Bu da genel kültür bilgisiydi arkadaşlar. Peki önemli bir kavram liderlik ya da liderlik çeşitleri. Arkadaşlar E K S sınavında buradan soru geliyor. Bu sınavımız E K S sınavına birazcık yakın bir sınav arkadaşlar. Unutmayın. Burada son dönemde iki bin yirmiden sonraki süreçte iki tane soru geldi. Liderlik çeşitleri önemlidir. Artık öğretmen lider öğretmen olmalıdır. Burada isimleriyle aynı işi yaparlar. Dikkat edin. Kolaydır. İsim neyse o işi yapar. Öğretimsel lider eğitim öğretimin hangi kısmıyla uğraşır, ilgilenir? Öğretimle uygulanır. Ee, öğretimle ilgilenir, uğraşır. Şimdi biz diyoruz ya iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi eğitim öğretim yılı. Eğitim öğretim yılı. Buradaki öğretim öğretim yılı diyoruz. Öğretimsel lider neye odaklanır? Öğretme kısmına. Eğitim kısmını çok göz önünde bulundurmaz. Yani buradaki lider sınıfta başarıyı yakalamak adına her türlü düzenlemeyi yapar. Matematikçi mi? Süper bir matematikçi. Matematiğin öğretimiyle alakalı sınıf içi sınıf dışı her türlü etkinliği yapar. Öğretime odaklanır ama eğitim kısmını çok önemsemez. Kültürel lider, kültürel değerleri koruyup yaşatmaya çalışan lider. Kültürel lidere baktığımız zaman mesela bir kurum kültürü yaratmaya çalışır. Okulun yemeği var, yemeğine katılır. Bir organizasyon var, oraya katılır. Amacı nedir? Okuldaki okuldaki o kültürel yapıyı korumak, yaşatmak, e, desteklemek. Aynı kültürel lider toplumdaki kültürel değerleri de bireye kazandırmak ister. Yani toplumda genel kültürel anlayış, mesela ben hep burada Trabzon için konuşuyorum. Bizde on üç Ocak kalandardır. Rumi yılbaşı. Kalandar gecesi denir. on üç Ocağı. Ne yapılır? Binalar, işte evler, kapılar çalınır. Ya böyle şekil değiştirilir ya da kimse görünmez bir e, poşet, çanta asılır. Gidersin ona evdekiler e, çerez, meyve ne varsa koyarlar. E, Bunları sonra gider alırsın, toplarsın, evine gidersin. Evde ev halkıyla beraber yersin. Senin kapına çala, kapını çalarlar, sen başkasının kapısını çalarsın. Çocuklar arasında bu böyle devam edip geliyor. Yani yaşatılıyor. İşte bunu yaşatmaya çalışıyorsak kültürel lider. Yerli malı haftası var. Eski önemi yok ama biz yerli malını kutluyorsak, ona yönelik etkinlik yapıyorsak kültürel lider. Etik lider, hep diyorum ya, ben bir lider olsam ben etik lider olurum. Buraya Metin Hoca diyelim. Sınavda da aynen böyle Metin Şar yazayım. Etik lider olmaya çalışırdım diyorum. Bunu da şöyle izah edeyim. Ya çocuk matematik yapamıyor ama uğraşıyor. Benim için yeterlidir. Bakın ama yeterli de derken çocukta her türlü e, olumsuzluk varsa, bir sürü olumsuzluk varsa yetersiz. Ama çocuk ahlaklı, saygılı, arkadaşlarıyla, büyükleriyle kurallara uyuyor, çok iyi değerlere sahip. Böyle bir çocuk var ama matematik yapamıyor. Ama tarih yapamıyor, çabalıyor, olmuyor. Benim için o yeterlidir. Ha geçer yani. Ben onu bu dersten bırakmam. Ben bu anlamda diyorum ki ben lider olsam etik lider olurum. ÖSYM'de bunu duydu. Ne diye sordu? Metin öğretmen işte insan ilişkileri, ahlaki şeyler vesaire. Şükürler olsun etik lider olarak. Hatta hocam verdiğiniz örnek sizin adınızla çıktı. Böyle de güzel bir e, ne diyelim anekdotumuz var ya da böyle bir e, rastlantı oldu diyelim. Tevafuk diyelim. Şimdi arkadaşlar etik lider insan ilişkilerini, ahlaki değerleri ön plana alan liderdir. Öğrenenle dönüşümcü ikisi de öğreniyor. İkisi de bak ikisi de öğreniyor. Öğrenen lider sürekli yeni şeyler öğrenen, öğrendiklerini öğrencilere aktaran lider. Dönüşümcü lider ise toplumda bir değişim dönüşüm var. Bu değişim dönüşümü takip eden, ona uyum sağlayan, kendini yenileyen, geliştiren lider. Yani ikisi de öğreniyor mu? Evet. Çıkan soruda seçeneklerde biri vardı. İkisi de olsun. Öğrenen lider de lider yeni şeyler öğrenip öğrencilerine aktarıyor. Bu vurgu var. Dönüşümcüde ise toplumda bilgi ve teknoloji çağı, her şey sürekli değişir, dönüşür. Dönüşümcü lider bu değişime, bu dönüşüme uyum sağlayan, kendini yenileyen, geliştiren liderdir arkadaşlar. Ya bir değişim zorunluluğu var. Bunun için ne yapar? Hizmet içi eğitime gider, kurslara katılır, teknolojiye uzaksa teknolojik gelişmeleri takip eder. Bu anlamda e, kurslar alır, eğitimler alır. Sürekli kendini dönüştüren, değiştiren, yeniliğe uyum sağlayan lider, dönüşümcü lider. Vizyoner lider, vizyon gelecek resmi. Geleceği öngörmek. Maarif modeli ne diyor? Köklerden geleceğe, değil mi? Medeniyetler yaratan birey yetiştireceğiz. Geleceği öngörmek, gelecekte hangi alanda insan ihtiyacımız, iş gücü ihtiyacımız olacak, ona yönelik bireyleri yetiştirme.
Gelecekte kodlama önemli mi? Kodlamaya yönelik dersler koyma. Bu vizyoner lider. Geleceği öngörüp öğrencileri bu geleceğe yönelik e, yetiştirmeye çalışmak. Süper lider kendisi lider, öğrencilerine de liderlik vasfı kazandıran liderdir. Yani şöyle düşünün, onun öğrencileri diğer öğrencilerden daha farklıdır. Ne yaptığını bilen, kendine güvenen, sorumluluk alan öğrencilerdir. Mesela okulu temsilen bir çalışma yapılacak. Kimin öğrencileri alınır? O öğretmenin öğrencileri. Çünkü o öğretmen, atıyorum X öğretmen, Ali Ayşe öğretmen kendisi liderlik vasıflarına sahiptir. Ama öğrencilerine de görev ve sorumluluk vererek, onları sürece katarak, onlara özgüven aşılayarak onlara da liderlik vasfı kazandırmıştır. Tamam. Sınıf yönetiminde öğretmen tipleri var. Gözünüz korkmasın. Birer cümle. Otoriter öğretmen arkadaşlar her şeyi o belirler. Öğrenci koşulsuz şartsız uyacak. Geleneksel anlayışı yansıtır. Otoriter bir öğretmen var. E, koşulsuz şartsız uyacağız ona. Ceza var burada. Kalıplayıcı öğretmen öğrencileri belli bir kalıba göre yetiştirmeye çalışır. Kuralları koyar, bunları sık sık tekrarlar, velinin de desteğini alır. Veliyle beraber sürekli kuralları tekrar ederek çocuğu bir kalıba sokmaya çalışır. Bu S T S sınavında çıkmıştı. Şimdi yine odaklandınız ona. Bir daha söylüyorum. Kalıplayıcı öğretmen kuralları koyar. Bu da geleneksel. Sü- sürekli tekrar eder. Velinin de desteğini alır. Vardır ya bak, bu çocuğun adam olmasını istiyorsan Metin'le arkadaşlığını kese, keseceksin. Onu engelleyeceksin. Telefonu elinden alacaksın. Bunu öğretmen diyor, veli de buna uyuyor. Beraber çocuğu belli bir kalıba sokmaya çalışıyoruz. Serbest ilgisiz öğretmen öğrenciyle ilgilenmez. Dersini anlatır, çıkar gider. Bu üçü istediğimiz öğretmen profili değildir. Geleneksel o hoş olmayan öğretmen tipleri. Demokratik öğretmen demokrasi çağdaş anlayışı yansıtır. Kurallar belirlenirken, sınıf yönetilirken öğrencinin görüş ve önerileri dikkate alınır. Süreçte öğrenciye rehberlik yapılır. Model öğretmen sözüyle, davranışıyla, hal ve hareketleriyle öğrenciye örnek olan öğretmen. O anlamda örtük program model oluyoruz. Geliştirici öğrencilerin gelişim özelliklerini dikkate alıp ona göre öğrenci yetiştirmeye çalışan öğretmen. Yeni eklediklerimiz koruyucu öğretmen, öğrencileri koruyup gözeten. Yani e, bir nevi evde anne çocukları korur gözetir ya. Okulda da öğretmen, özellikle sınıf öğretmenlerinden böyle bir rol beklenir. Sınıfta öğrencilerin kendilerini rahat hissetmeleri için her türlü düzenlemeyi yapar. Öğrencilerin rahat ettiklerinde daha iyi öğreneceklerini düşünür ve onları koruyup gözetir, süreçte mutlu etmeye çalışır. Güzel bir öğretmen tipi.
Destekçi öğretmen burada özellikle moral motivasyon açısından öğrencisine destek olan, önderlik yapan, öğrencilerin geçmiş yaşantılarını, işte çalışma performanslarını sürekli göz önünde bulunduran, çalışmak isteyenleri olabildiğince motive eden, rehberlik eden, destekleyen e, nedir arkadaşlar? Öğretmen tipidir. Genellikle çalışmak isteyen, bir ideali, bir hedefi olan öğrenciye e, bu destekçi öğretmen daha çok destek olur. Mesela işte, örnek veriyorum, gider kurs varsa kurstan yararlandırır, bir dershane varsa dershaneyle görüşür, indirim yapma, yani bunu genel konuşuyorum. Gider bağlantılarını kullanır, bu çocuğu alın, bu çocuk şöyle olacak, böyle olacak, durumu yok ama çok çalışkan, e, çok istiyor, çok azimli. Bu şekilde öğrencisine her anlamda destek olur. Ders içi, ders dışı destek olur. Birlikçi öğretmen birlikçi, ekip ruhunu ön plana çıkarır. Başarı bireysel olmaz. Başarı kitleseldir der ve öğrencilerin birlikte çalışmasının, işbirliğini yapmasının önemini ön plana alır. Burada her öğrenciye önce takım ruhu verilir ve takım ruhunu kazandırmak için de sınıfça birlikte işte geziler, yerli malı haftaları, işte atıyorum beraber e, ders çalışma etüt saatleri, işte ödevlerin birlikte yapılacağı uygulamalar, geziler, etkinlikler birlikte yapılır. O birlik, beraberlik, birbirini destekleme, etkileşim öğrencilerin başarılı olmasını sağlar der. Ben size yaygın olarak kullanılan öğretmen tiplerini de söyledim. Ama bu derste neyi bilelim? Liderlik ve liderlik çeşitlerini çok iyi bilelim arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.